Evet arkadaşlar. Fatsa'da bizim ikinci günümüz. İşimiz gücümüz yok, geziyoruz. Kola aldık. Şu deli abi de bağırıyor yarım saattir. Niye bağırıyor bilmiyorum. Kendi kendine bağırıyor. Allah yardım etsin. Ama onun işi var, bizim yok işte.
Kola içiyoruz.
Öyle işte. Yani siz siz olun kardeşler, beyler. Paranız, paranız varsa da ev tutmayın. İş bulamazsanız para da bitiyor. Cebimde son yirmi liram var, başka param yok.
Aynen. YouTube mu çekiyor adam?
YouTube'a atacağım bunu. Evet, Fatsa'da parasız ilk günümüz.
Ama kola <laughs>
Bakalım kola alabildik sadece. Sadece kolamız var. Başka bir şeyimiz yok.
Bakalım bunlar kaç gün geçirebileceğiz.
Aslında durum çok vahim. Yani mantıken düşündüğünüzde aslında biz aptal oluyoruz. Mantıklı bir şekilde düşündüğünüzde. Biz hiçbir şey bak düşünmeden e, karar verdiğimiz için yanıyoruz.
Ha buraya koy. Ya.
Hiçbir şey bak düşünmeden karar veriyoruz biz. Biz bu yüzden salağız. Evet. Sigaram vardı benim. Bakın arkadaşlar. Bu çocuk da son parasıyla sigara aldı bana.
Son sigara.
Kendine de aldı.
Bitti. <laughs> Başka yok.
Sizi seviyorum. Burada ölüp gidersem hepinizi sevdiğimi iyi bilin. Beni hiçbir zaman unutmayın. Bu çocuğu da unutmayın.
Tüm halkımızı
Bu çocuk da aslında dün akşam hatta ben size ne söyleyecektim.
söyleme daha.
Az kala erkek sikiyordu bize. <laughs> Yara yiyorduk harbi, onu bunu boş ver de. Boka bok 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 bokuna gidiyorduk yani abi. YouTube'a e, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.